Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım, ey anların, günlerin, ayların, yılların Rabbi, ey zamanın, mekanın, ölümün ve hayatın Rabbi, ey arzın ve semavatin Rabbi, ey bizim Rabbimiz, insanın ve insanlığın Rabbi, ey sonsuz rahmetin kaynağı, merhametin menbaı, bizleri yarattığın için hamdolsun. Bizleri başıboş bırakmadığın için hamdolsun. İlahi, anlarımızı, günlerimizi, yıllarımızı, ömrümüzü mübarek eyle. Kur'an'ı bizden, bizi Kur'an'dan hoşnut eyle. İmanımızı sorunlarımızın elinde kar gibi eritme. Bizlere kat kat hayırlar ver Ya Rab. Şahidimiz olsun zaman, şahidimiz olsun mekan. Allah'ım, nefsimizin ayartmasından sonsuz rahmetine sığınırız. Bizi bir an kendimizle baş başa bırakma. Kahrından lütfuna sığınırız. Bizi kendi tutuşturduğumuz ateşe atma. Senden yine sana sığınırız. Engin merhametinin ocağına düşür. Bilmeyiz bildir, duymayız duyur, hamız pişir. Bize dünyanın hakikatini göster. Bizi bize bırakma. Ellerimizi bırakma Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.